İşitme cihazı da benim makyaj masamda kalmış.
Ha sağ ol.
Ha iyi tamam, gözlüğü de taktın, temel fonksiyonlar tamam, hadi bakayım.
Hadi yine iyisin.
Yürü.
Yürüyün gidin lan, işiniz yok mu sizin? Yürü, yürü.
Ha doğru ya, ben işe gidiyorum, hadi gel.
Hey.
Gel babaannem benim.
Yürü, git, git, git.
Canım babaannem benim.
Git.
Tamam.
Ben de Alperen'le buluşup yüzük bakacağım. Şaka maka evleniyorum ha babaanne. Dua et bizim için.
En fazla bir Kevser okurum. Sevmiyorum o çocuğu.
Niye öyle dedin babaanne?
Hadi hadi gidin hadi.
Ya Allah kabul etsin, hadi gel gidelim.
Amin. Dua duadır.
Hadi. Hadi görüşürüz babaanne.
Ha. Hı. Ay ölüyorum, hiç iyi değilim. Ay gittim ben. Ölüyorum, gittim, ölüyorum, gittim.
Hadi inşallah kaynanacığım. Ne oldu? Ne oldu can benim, iyi misin?
Kız bu ne? Sen benim ölmemi mi bekliyorsun?
Mukadderat her şey olabilir diye ben hazırlıklı olursun diye yaptım.
E oldu, bir de helva kavursaydım.
İçeride soğumasını bekliyorum.
Terbiyesiz. Şu kumandayı ver.
İyi ki çağırdın ama benim de programım vardı, onu kaçıracaktım.
Ver şunu bak, sütümü helal etmem ha.
Etmezsen etme, o bende işe yaramaz, ben senin gelininim.
Şerefsiz, ver şunu.
Hayır veremem. Yüzüme çıkıp durma. Beni tırmalama.
Ver şunu dedim şunu. Ver.
Tırmalama. Bir şey de şu anda.
Oo, ne oluyor ya sabah sabah burada? Neyi tartışamıyorsunuz?
Oğlum söyle kumandayı versin, yoksa sütümü helal etmem.
Ne gün anneme kumandayı ver.
Ha bunda işe yarıyor ama. <laughs>
Öyle mi? O zaman bu akşam salonu yapmak zorunda kalırsın.
Aman yat. Bununla yatıyorsun da ne oluyor? Bir şey olsa duyardık.
Aa. Bir şey desene kadına, oluyor bir şeyler, bir şeyler de.
Tamam, tamam susun ikiniz de. Ver bakayım sana. Ver.
Ya.
Tamam. Hangi programı izlemek istiyorsunuz?
Sabahlar olmasın.
Sabahlar olmasın.
Hadi sen oradan be.
Ya aynı şeyi izlemek istiyorsunuz. Niye kavga ediyorsunuz siz ya?
Hadi aç aç.
Allah Allah. İyi açıyorum ha. Al izle.
Hadi aç aç.
Sabahlar olmaz.
Söyle aç.
Ha, ay.
Gerçekten sabahlar olmasın. Bu nedir ya?
Evet, sabahlar olmasın. Yanımda canım hocam, İlhami hocam var. Onunla hipnoz üzerine konuşacağız. Evet hocam, nedir hipnoz?
Efendim şimdi hipnoz uyku halindeyken uyanık olmaktır. Yani hipnoz bir çeşit tedavi yöntemidir.
Peki hocam, milyonların aklında tek bir soru var. Hipnoz orucu bozar mı?
Ya niye bozsun? Her uzmana aynı soru. Biraz geliştirin kendinizi ya.
Peki hocam, bunu canlı yayında deneyebilir misiniz? İzleyicilerimizi hipnoz edebilir misiniz acaba? Malum çok zor günlerden geçiyoruz. Şöyle dertlerimizi, sıkıntılarımızı unutturacak, ne bileyim böyle ortaya neşeli bir şeyler yapamaz mısınız? Hadi bakalım.
Tamam, ben şöyle ortaya karışık bir şeyler söyleyeyim artık.
Ya ortaya karışık diyor böyle. Alay sahtekar bunların ya.
Öyle şey olur mu? Bak adamın fuları var yani. Uzman belli ki. Bakma saçının başının öyle olduğuna bak adamın.
Benim de terliğim var. Ben ne oluyorum? Allah Allah. Ben çay koymaya gidiyorum. Sizin bir şey yapacağınız yok.
İyi hadi git terliksi hayvan.
Tamam geç içeri ya.
Şimdi herkes, hanımlar, beyler hepiniz bu saate odaklanın.
Heh. Ya sen ne ara gördün de odaklandın da oy...
Başlıyor şimdi mutfakta.